Mağazanolsun'un bana vermiş olduğu en büyük şey girişimcilik felsefesini aktifleştirmek oldu. Merhabalar, ben Uğur Çevik, Anadolu Üniversitesi İşletme İngilizce mezunum. iki bin yirmi yılında pandemi dönemindeyken mezun oldum. Mezun olduktan sonra Türkiye'nin en büyük perakende şirketlerinden birisinde müdür yardımcısı olarak çalışmaya başladım. Bu süreç içerisinde iş hayatına atıldıktan sonra birçok şeyle gö- gözlemlemek zorunda kaldım. Ve şu sonuca varmıştım. Ben bu kadar çalışıyorum ama hayatımı hiç etkileyecek olan bir unsur yok. Ve hatta şunu düşünüyordum. Mezun oldum, işe başladım ve otuzlu yaşlara geldikten sonra bu çalıştığım şirket dışında başka bir işletme, bir hayatım olmayacağına karar verdikten sonra kısa bir süre sonrasında istifa ettim. Ve sonrasında kendi girişimcilik mücadeleme başladım. Bu süre üniversite okurken de sürekli olarak girişimcilik konusunda eğitimler, kitaplar okuyordum ve kendi hayatımı bu şekilde şekillendirmeye çalışıyordum. Daha sonrasında bu e-ticaret konusunda nasıl çalışmalar yapabileceğim ilgili olarak web tasarımı konusunda eğitimler aldım. Kendi sistemi oluşturmaya çalışıyordum. Ancak web sitesini oluştururken, yazılım yaparken bu konular kolay olmasına rağmen aslında arka kısmının, yani tedarikçi eklemek, ödeme sistemleri kurmak ve müşteri bulmak konusunda çok daha büyük sıkıntılar yaşayacağımı düşünüyordum. Ve bunu gözlemledikten sonra Mağazanolsun'la tanış-, tanıştım ve Mağazanolsun'un bana sunmuş oldukları şeyler benim aslında hayal dünyamın ötesinde olduklarını gördüm. En, en önemli şey e, pazarlamanın nasıl yapılacağı ilgili olarak ise tedarikçiler, ödeme sistemleri, bunların hepsinin hazır bir şekilde kurulmuş olması benim için e, birçok büyük bir önemliydi. Hani sistemin Mağazanolsun'daki sistemler gayet yeterliydi. Ama Mağazanolsun'daki benim en önemli unsur koyduğum şey ise tamamen kuruluşundan sonuna kadar girişimcilik felsefesiyle ilişkili olmasıydı. Yani buradaki bütün işletmelerin, kurucuların, tedarikçilerin, varoluşunun hepsini birer girişimcilik felsefesiyle ilişkilenmesiydi. Bu benim için şu anda Mağazanolsun'da ticaret yapmam ya da farklı alanlarda çalışmış olmama rağmen ne kadar çok etkili bir şekilde görmüş olsam bile bana yeni ufuklar açmasına sebep oluyordu. Böylece hani sistemi ne kadar çok geliştirirsem, kendimi ne kadar çok geliştirirsem gidebileceğim yöntemlerin, yollarının önü açık olduğunu görüyordum. Sürekli olarak bir aile ortamında etrafındaki insanların beni desteklemiş olması ya da bu süreç içerisinde genel olarak ekonomik sıkıntılar, kaygı, endişe ve ticaret dediğimiz şey oluşum çok e, riskli olan bir yöntem olmuş olmasına rağmen Mağazanolsun'un sürekli olarak kendisini yöntemlerini geliştirerek ve kişinin kendi eğitimine önem vermesiyle kendimi geliştirebileceğimi ve ne kadar sıkıntı yaşamış olsa bile bu sıkıntının üzerinden bir tık öne geçebileceğimi gördüm. Özellikle bu son zamanlarda yaşanan ekonomik olarak sıkıntılardan ya da diğer yaşanan sıkıntılardan dolayısıyla benim işim yapan e-ticaret ortamında iş yapan girişimcilerin yaşadıkları kaygıları gördük, gör, görünce ve aynı zamanda kendi işi yaptığım kaygı, kendi işimi yaptığım durumun faydalarını gördüğüm zaman ne kadar rahat, faydalı olduğunu gözlemlemiş oldum. Bu durum e, gelecekte ne kadar çok tehlikeli o sıkıntılar olmuş olsa bile yapacağım tek şeyin kendimi geliştirmek, eğitimler görmek ve bu süreç içerisinde e, bu çalışmanın vermiş olduğu keyfi yaşamak olacaktı.
E, bu e-ticarete başladığım zaman, mağazan olsun ticaretine başladığım zaman kendime bir sistem kurduğumda ticaret yapmanın aslında çok da zor olmadığını ya da satış, ikna gibi şeylerin önemli olmadığını, sadece günlük hayatımızda bizim e, potansiyellerimizi, erdemlerimizi, ahlaklarımızı, ahlak yapımızı, iletişim yapımızı geliştirdiğimiz zaman ticaretin genel olgusunu e, elde etmiş olacağız. Mağazan olsun bana vermiş olduğu en büyük şey girişimcilik felsefesini aktifleştirmek oldu. Mağazan olsun'la başarılı bir girişimci olmak meğer ne kolaymış.